Merhaba değerli arkadaşlar, Pro Analiz'e hoş geldiniz. Hot ve Matic'in teknik analizlerini yapacağız. Güncel analizleri ve ücretsiz eğitimleri kaçırmamak için videoyu beğenip kanala abone olmanız yeterlidir. Analizlere başlayalım. Evet, önce genel kripto para piyasa değerine bakacak olursak, destek ve direnç noktaları. Önce destekten başlayalım. Günün destek noktası şu anda yatay bölgede bir elli beş trilyon dolardır. Direnç noktası ise bir yetmiş sekiz trilyon dolardır. Ve gün içerisinde o noktaya pin atmış ve geri çekmiş durumdadır. Bakalım bir yetmiş sekiz trilyon doları kıracak mı? Yoksa o noktadan takılıp aşağı doğru yol mu alacak? İleride göreceğiz. Öncelikle H O T'tan başlayalım arkadaşlar. H O T'un grafikleri karşımıza geldi. H O T mor bandın olduğu bölgelerden desteğini almış gibi gözüküyor. Kripto para endeksiyle de direkt doğru orantılı. Yani kripto para endeksi yükseldikten sonra bu yükseliş gerçekleşti elbette. İlk direnç noktasını gün içerisinde kırmış. Neresi orası? Çift sıfır doksan dört dolar. Bir sonraki direnç noktası neresi? Çift sıfır, düzeltiyorum, sıfır yüz on dokuz dolar olarak gözüküyor. Yine aynı şekilde o noktalara kadar pin atmış ve geri çekilmiş. Burası zaten düşen takozun direnciydi. Çok fazla temas var. Bu direnç noktası biraz daha güçlüdür. Kırarsa, kırıp günü orada bırakırsa H O T için heyecan yaratabilir. H O T'un indikatörlerini inceleyecek olursak. Evet, hareketli ortalamalara baktığımızda yeşil olan yirmi günlük hareketli ortalama elli günlük hareketli ortalamayı on beş Mayıs'ta aşağı doğru kesmiş ve yirmi günlük hareketli ortalama yüz günlük hareketli ortalamayı yirmi üç Mayıs'ta aşağı doğru kesmiş. Şu anda pek olumlu bir haberler yok fakat güzel bir toparlanma var. Bakalım yeniden yukarı yönlü kesimler başlayacak mı? Yakın dönemi inceleyecek olursak M A C D ve C C I al sinyalleri üretmiş fakat sinyaller güçlü değil, henüz sıfır bandının altındayız. M A C D her ne kadar trendin döndüğünü söylese de dediğim gibi sinyal o kadar güçlü değil, biraz daha beklemekte fayda var. R S I, Momentum ve D M I'ye bakacak olursak R S I'ye baktığımızda stokastikte alım sinyalleri yirmi dört Mayıs'ta gelmiş. Stokastik şu anda kırk yedi puan bandında, herhangi bir aşırı alım veya aşırı satım söz konusu değil. Momentum yirmi dört Mayıs'ta duraksama dönemine girmiş ve yeniden yükselişe geçmiş fakat an itibariyle sat sinyali mevcut. D M I'ye baktığımızda D M I'de de sat sinyali var fakat buradaki sinyal zayıflamış. Yakında al sinyali üretebilir. Yani bir gün daha güzel bir şekilde yeşil kapatırsa D M I'den al sinyali gelecektir. Aynı şekilde haftalık bazda bakıp geriye doğru gidelim. Haftalık bazda ne durumda? Haftalık bazda durum çok daha farklı.
Şu anda R S I elli üç puanda. Haftalıkta stokastikte sat sinyalleri yirmi dokuz Mart beş Nisan haftasından sonra gelmiş ve hala alım sinyalleri yok. Uzun vade bakıyoruz olaylara. Çok daha uzun vade. Momentumda al sinyali mevcut fakat çok sert bir düşüş var. D M I'de ise aşağı yönlü kesişim mevcut. Özetle haftalık bazda durum pek de iyiye gitmiyor fakat günlükte bir toparlanma mevcut. Bu indikatörlere de bakalım. Haftalık bazda neler gösteriyor? Hareketli ortalamalarda bir problem yok. Herhangi bir kesişim yok. Bu olumlu bir durumdur. M A C D'ye baktığımızda yirmi altı Nisan hatta on dokuz Nisan yirmi altı Nisan arasındaki haftada bana satış sinyalini üretti. C C I'de ise yirmi altı Nisan'da satış sinyali gelmiş gözüküyor. Bu hafta başlangıcından itibaren güzel toparlanma oldu. Güncel haftalık grafik pazartesi günü gelecektir. Pazartesi günleri yansıyor grafiğe. Bakalım o zamanki toparlanmayı göreceğiz. Ne kadar fayda etmiş son üç gündeki alımlar. Belki bundan sonraki de gelecek olan alımlar. Uzun vadedeki pencere durum pek olumlu olmasa da kısa vadede toparlanma var. Bakalım o toparlanma aynı şunun gibi mi olacak? Yani biraz toparlanıp yatay gidip düşecek mi? Yoksa gerçekten bir destek noktası hareketi mi olacak? Direnç ve destek noktalarını sıkı takip etmekte fayda var. Evet, gelelim Matic'e. Son matic analizi yaptığımızda bu Fibonacci çizgisini çekmiştik. Düzeltme noktasının bir dolar dört sent olduğunu söylemiştim. Yaklaşık o bölgelerden düzeltme yapıp yeniden yukarı yönlü bir ivme kazandı. Hem de çok sert bir ivme. Direnç görebileceği noktalardan birisi iki dolar on beş sent. Daha önce buradaki hedef fiyatında direnç görmedi, direkt kırdı. Kaça kadar geldi? iki kırk üç, iki kırk dörtlere kadar geldi. Günü orada kapattı. Ve bir sonraki hedef fiyatı ise üç yirmi yedi dolar olarak gözüküyor. Destek noktası bir dolar kırk altı sent. Güçlü destek noktası burası olacaktır. bir dolar kırk altı sent. Düzeltme noktası hala aynı. bir dolar dört senttir. Destek, direnç ve düzeltme noktalarını belirttikten sonra indikatörleri incelemeye başlayalım. Hareketli ortalamalara baktığımızda herhangi bir aşağı yönlü kesişim yok. Tam tersi çok uzun vadeden beri hareketli ortalamalarda alım sinyalleri mevcut. Ve şu anki fiyat bütün ortalamaları zaten yukarı yönlü hareket ettiriyor. M A C D'ye baktığımda çok sert düşüş sonrası ancak bugün alım sinyali üretebilmiş. M A C D'ye göre biraz daha ağır başlı hareket eden C C I'da henüz bir alım sinyalleri gözükmüyor. Haftalık bazda bakalım diğer indikatörlere geçmeden önce. Haftalık bazda uzun vadede burada Matic'te bir sıkıntı yok. M A C D yoluna şimşek gibi devam ediyor.
Alım sinyalleri var. Sinyaller güçlüdür. C C I'de on iki Nisan'da bir satış sinyalleri gelmiş. Şu anda çok cılız da olsa sat sinyalleri mevcut. M A C D'de herhangi bir uyuşmazlık yok. Uyuşmazlığın olmaması önemlidir. Evet, R S I, Momentum ve D M A'yı incelediğimizde R S I şu anda biraz daha yakından bakalım. Yaklaşık olarak altmış dört puanda. Stokastik'te taze alım sinyalleri var. yirmi üç yirmi dört Mayıs arasında bir yerde. Momentum düşüşe geçerken yeniden toparlanma evresine geçmiş ve var olan al sinyalini biraz daha kuvvetlendirmeye çalışıyor. D M I'de ise alım sinyalleri yirmi dört Mayıs'tan itibaren mevcuttur. Aynı indikatörlere haftalık bazda bakalım. Evet, haftalık bazda baktığımızda R S I arkadaşlar şişkin durumda, yetmiş dokuz seksen puanda. Zaten haftalıkta siz de şöyle göstereyim. Şu şekilde çok sert bir yükseliş var. Momentum o yükselişi destekliyor. D M I'de de güçlü alım sinyalleri mevcuttur. Haftalık bazdan bakınca fiyat biraz daha şişkin olarak gözüküyor. Ethereum bile şu anda şişkin bir fiyatta değildir. Böyle bir kıyaslama yapmış olayım. Matic şu anda güzel gözüküyor fakat kontrollü bir şekilde yatırım yapın. İki problem var. Biri endeksin şu anda kararsız olması. Aşağı yönlü mü yukarı yönlü mü hareket eder hiç belli değil. İkincisi Matic'in haftalık bazda şişkin olmasıdır. Henüz aşırı alım bölgesinde değil, en azından fazla alım bölgesinde. Yeniden hatta R S I açıp biraz daha detaylı bakacak olursak haftalık bazda R S I yetmiş sekiz puanda olduğunu söyledik. seksen puan ve üzeri aşırı alım bölgesidir. Bu noktalarda alım yaparken dikkat etmek gerek çünkü her an kar satışları gelebilir. BitTorrent ve Hot'ta öyle bir kar satışları geldi ki bir daha toparlayamadı her iki kripto para da. Durumu böyle izah etmeye çalışayım. O yüzden yatırım yapmak isteyen mutlaka kontrollü bir şekilde yatırım yapsın. Fibonacci'ye göre üç yirmi yedi dolar hedefleri var. Bu hedef yani mucize bir hedef değil, ulaşabilir. Fakat gidip de elli bin yüz bin T L atıp da ben zengin olacağım diye böyle bir atraksiyona kalkışmayın. elli bin yüz binle zengin olacağım diyen bir anda batmayı da göze alarak bunu yapsın. Başka yolu yok çünkü. Evet değerli arkadaşlar, analizlerim bugünlük bu kadar. Matic ve Hot için kripto para endeksi dengesini bulsun. Umarım daha güzel günler göreceğiz. Hatta gün içerisinde yine satışlar geliyor. Aşırı volatil, yani şu ara hangi coin'e yatırım yaparsan yap dikkatli olmak zorundasın. Matic yine birkaç tık daha önde diğer kripto paralara göre. Ama endeks battıktan sonra ne Matic kalır ne de başka bir şey kalır. Evet değerli arkadaşlar, bir sonraki analizde veya eğitimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.